Bugün Savunma Sanayi Başkanlığımızda Sayın Bakanımızın da teşrifleriyle yine anlamlı bir seri üretim sözleşme töreni düzenledik. Aralık ayının içinde 15 Aralık tarihinde yine Sayın Bakanımızın teşrifleriyle hava savunma sistemlerimizin seri üretimine yönelik sözleşmeleri imzalamış ve şirketlerimiz derhal çalışmalara başlamışlardı. Bugün de deniz kuvvetlerimizin ihtiyacı olan ağır sınıf torpido ve seyir füzesi atmaca ve deniz platformlarında kullanılmak üzere geliştirilen dikey atım sistemli SAPAN projemizin seri üretim sözleşmesini imzaladık. Sadece platformlarla değil, ordumuzun, kahraman güçlerimizin, güvenlik güçlerimizin sahada etkinliğini artıracak yerli milli mühimmatların en küçüğünden en büyüğüne, hava savunma füzelerine varana kadar çok şükür seri üretebilir, yeni teknolojileri entegre edebilir, sahada bunların üstünlüklerini sağlayabilecek tüm unsurları kapsayacak donanımıyla, yazılımıyla tamamen akıllı sistemler olarak ifade ettiğimiz bu sistemlerin seri üretimi için şirketlerimizle birlikte sözleşmelerimizi imzalamış bulunmaktayız. Kahraman ordumuza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu projelerin gerçekleşmesinde ana yüklenicilerimizle birlikte yüzlerce firma birlikte çalışıyorlar. 500'ün üzerinde firma sadece AKYA projesinde görev aldı ve 2000'in üzerinde çalışan sorumluluklarını yerine getirdi. Bir interdisipliner olan, birden fazla disiplini, temel bilimi, mühendislik bilimini içeren yüksek teknolojili bu ürünleri üretiyor olmak milletimiz adına çok büyük bir gurur diye değerlendiriyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Katkı sunan ve desteklerinden dolayı Savunma Bakanımıza, Deniz Kuvvetlerimize, Savunma Sanayi Başkanlığı personelimize ve tüm paydaşlarımıza ve tabii en büyük teşekkürü bu projeleri koşulsuz olarak destekleyen Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum.
Değerli arkadaşlarım, bugün tabii çok önemli 3 tane ana projemizin imza töreninde Sayın Savunma Sanayi Başkanımızın ev sahipliğinde burada buluştuk ve imzaları attık. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri olarak çok gururluyuz. Hakikaten gücümüze bir daha güç katacak bu ana sistemleri en kısa zamanda bünyemize alacak olmamızdan da ayrıca büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu mükemmel projeleri meydana getiren başta Savunma Sanayi Başkanlığımız, Roketsan'ımız, Aselsan'ımız ve biraz önce başkanımızın da ifade ettiği gibi 500 tane diğer şirketimizin çok kıymetli çalışanlarına, o değerli kardeşlerimizin hepsine ben Türk Silahlı Kuvvetleri adına Saygılarımı sunuyorum, şükranlarımı sunuyorum. Onların bu katkılarıyla biz büyük bir gücü daha kazanmış oluyoruz. Ve biz bu Türk Silahlı Kuvvetleri olarak bu sistemlerimizle inanıyoruz ki caydırıcılığımız bir kat daha artmıştır. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde savunma sanayimizin aldığı yol bütün dünya tarafından artık izlenmektedir. Bu konuda artık üreten bir ülke olduk. İnşallah ürettiğimiz sistemleri de kardeş, öncelikle kardeş, dost ve müttefik ülkelerle de paylaşarak onların da güçlerine güç katacağız. Ben bu töreni icra ettiği için Sayın Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Saygılar, iyi günler.